Herkese merhaba. Bugün sizlerle şapka şeklindeki anahtarlık tarifini paylaşmak istiyorum. Şu şekilde şirin anahtarlıklarımızı çantalarınızın kenarına süs olarak da kullanabilirsiniz. Bunun için tek malzeme, gerekli olan malzememiz yün, tığ ve maskot aparatı olacak. İsterseniz bir de boncukla süsleyeceğiz. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Anahtarlığımıza 5 adet zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bu zincirden bir halka oluşturacağız. Bunun için tığımızı ilk çektiğimiz zincire geçirerek şu şekilde sık iğne ile birleştiriyoruz. Şimdi 3 adet zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Halkayı oluşturduk. 3 adet zincir çektik. Şimdi ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2. Zincirle beraber tam 18 adet ikili trabzan yapıyoruz. 18 adet ikili trabzanımızı yaptık. Şimdi kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra bir tane zincir çekiyoruz. Ve her trabzanın tepesine sık iğne yapıyoruz. 18 tane sık iğne yapıyoruz. Her trabzanın üstünde birer sık iğne yaptık şu şekilde. Şimdi 3 sıra daha aynı şekilde sık iğne yapıyoruz. Hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan. Yani toplamda 4 sıra boyunca sık iğne yapmış oluyoruz.
4 sıra boyunca hiçbir arttırma, eksiltme yapmadan sık iğnemizi yaptık. Sıra sonuna geldik. Şimdi burada kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz sırayı. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Her boşluğa 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çektikten sonra aynı yere ipimizi doluyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz. 2, 3. Şimdi diğer boşluğa gene 2 tane, yani şuraya üçlü trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar üçlü trabzan. Diğer boşluğa da aynı işlemi uyguluyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz.
Şu şekilde tamamlamış olduk. Sıra sonuna geldik. Şimdi kaydırma yöntemiyle burayı kapatıyorum, birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve yandaki trabzana tekrar bir kaydırma yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yandaki trabzanın tepesine bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir, bir kaydırmayla bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde şapkamızı tamamlamış olduk. Şimdi kenarlarını süsleyelim. Şapkanın kenarını süslemek için çiçek yapımına geçiyoruz şimdi. Şu çiçeklerden yapacağız. Bunun için önce bir sihirli halka oluşturuyoruz. Bir sık iğne, 3 zincir. 1, 2, 3. Tekrardan bir sık iğne. Tekrar 3 zincir. 1, 2, 3. Sık iğne. 3 zincir. Sık iğne. 3 zincir. Bu şekilde 6 tane yaprak oluşturacağım. 6 tane yaprak oluşturduktan sonra ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde bir çiçek oluşturmuş olduk. Şapkamızı bitirdik. Şimdi süsleme zamanı. Çiçeklerden bir tane daha yaptım. İki çiçeği şapkanın kenarına dikeceğiz. Ondan öncesi şapkanın etrafını şöyle yaklaşık 5-6 kat ipi 15-16 santim şeklinde kestik ve bunu kıvırıyorum şapkanın etrafına sarmak için. İyicene kıvırdığımız ipi şapkanın etrafına dikiyoruz.
Şu şekilde iğne iplik yardımıyla burayı tutturuyoruz. Sonra çiçeği ve ortasına boncuğu da dikiyoruz. Çiçekleri diktik boncuklarıyla beraber. Şimdi şuradaki fazlalığı da eşit bir şekilde keselim. Çantamızın süslemesi tamamlanmış olsun. Aparatını da dikip geliyorum. Böylelikle şapka anahtarlığımı tamamlamış oldum. Umarım anlatımımdan memnun kalırsınız. Siz de örersiniz ve güzel günlerde kullanırsınız inşallah. Hoşça kalın.